Sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağım? Bugün de sizlerle birlikte el açması burgu baklava, burgu baklava yapacağım. Baklava için malzemelerim, burada bir kilo unum var arkadaşlar. iki adet yumurta malzemelerim, bir su bardağı süt, bir tat çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı kadar da tuz, bir yemek kaşığı sirke, bir çay bardağı sıvı yağ. Bunlarla hamurumu yoğuracağım değerli takipçilerim. Şimdi az sonra hamurumu yoğurmasına geçiyorum. Evet sevgili takipçilerim, hamurumun malzemelerini ekliyorum. Şimdi iki adet yumurtasını kırdım. Bir su bardağı sütünü ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Hamuru biraz bayağı dinlendireceğim. bir iki saat dinlendireceğim. Bir yemek kaşığı sirkesini ekliyorum. Sirke elma sirkesi arkadaşlar. İsteyen üzüm sirkesi de kullanabilir. Kabartma tozu ve çok az da tuz. Evet sevgili takipçilerim, şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kalan kısmına da su kullanacağım arkadaşlar. Bu hamurdan aşağı yukarı iki tepsi baklava olur. Sevgili takipçilerim, baklavamı şimdi açtıktan sonra ben <clears throat> hemen kızartmıyorum. Bir iki gün kurumasını bekliyorum. Onu da yine sizlerle paylaşacağım gerçi. Kuruduktan sonra kızartıyorum. Normal su kullanıyorum. Ramazan geliyor arkadaşlar. Ramazan hazırlıkları başladı. Evet sevgili takipçilerim, hamurumu yoğurduktan sonra tekrar sizlere döneceğim.
Evet sevgili takipçilerim, hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Çok iyi yoğrulması lazım arkadaşlar baklava hamurunun. Gerçi bütün hamurlarda hamurların iyi yoğrulması lazım. İyi sonuç alabilmek için. Hamurumu yine yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıvamı baklava hamurunun ekmek hamurundan biraz daha cıvık olacak. Şimdi bunu bir iki saat dinlendireceğim arkadaşlar. Dinlendirdikten sonra açma aşamasını da sizlerle paylaşacağım inşallah. Arkadaşlar bunun hamurunu akşamdan yoğurup dolapta da saklayabilirsiniz. Öyle de daha güzel açılıyor. Evet, hamurum iyice gördüğünüz gibi düzgün bir hamur oldu. Şöyle. İki oklavayla, bu genellikle Çorum yöresinde yapılır arkadaşlar bu baklava. İki oklavayla büzme baklava, burgu baklava da deniyor. Onu yapacağım inşallah. Hamurun dinlendikten sonra yine sizlerle buluşacağım sevgili takipçilerim. Evet sevgili takipçilerim, şimdi hamurum iki saat kadar dinlendi. Şimdi bezeleri ayıracağım. Biraz da öyle dinlendireceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, hamurumu tezgah hamurumu tahtama alıyorum. Hamurumuzun kıvamı böyle dinlenince de arkadaşlar. Bismillah. Önce şöyle iki eşit parçaya böleyim. Şu büyüklükte, mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağım sevgili takipçilerim.
Evet sevgili takipçilerim, hamurumu bezelere ayırdım. Burada da var biraz arkadaşlar. Üzerini şöyle tekrar streç filmle kapatıyorum. Bir yarım saat kadar da bu şekilde dinlendireceğim. Ondan sonra açmaya başlayacağım. Yine sizlere döneceğim inşallah. Evet sevgili takipçilerim, hamurumu bezelere ayırıyorum. Büyüklükleri bu büyüklükte olacak arkadaşlar. Siz daha büyük açıyorsanız biraz büyük de yapabilirsiniz. Küçültebilirsiniz. Açmanıza bağlı. Evet, hamurumun hepsini de bezeledikten sonra yine sizlere takipçilerim, baklavamı açmaya başladım.
Evet sevgili takipçilerim.
Devam ediyorum arkadaşlar. Hızlandırmaya getiririz. Aha. Devam etsin. Evet sevgili takipçiler, şimdi cevizimi koyacağım. İki oklavayla burgu baklava nasıl burulur? Sizlerle bugün bunu paylaşmak istedim. İşte bu arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, değerli YouTube izleyicilerim, son hız baklavamızı açmaya devam ediyorum. Arkadaşlar, hamur dinlendikçe daha da güzel açılıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar.
Şöyle de göstereyim sizlere. Biraz daha devam. Kapatamıyorum. Evet sevgili takipçilerim. Baklavam bitti. Bir tepsi kendime yaptım arkadaşlar. Diğer kalan hamurumu komşular kendine yaptılar. Böyle paylaştık hamuru yani. Ben bir tepsisini aldım. Böylece gördüğünüz gibi baklavam. Şimdi ben bunu iki gün bekleteceğim. İki gün sonra kızartacağım. Kızarttıktan sonra size son hallerini de göstereceğim inşallah. Evet sevgili takipçilerim. Baklavamı bir gün kuruması için beklettim. Şimdi yağını dökeceğim arkadaşlar. Burada yüz elli gram tereyağı var. Yağını da döktükten sonra kızartacağım, fırına göndereceğim. İnşallah onu da sizlerle paylaşacağım yine. Sevgili izleyicilerim, yağım eridi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağ ağzıma geldi. Ben buna yüz gram yağ daha ekledim. Toplamda iki yüz elli gram yağ ekledim. Yani iki yüz elli gram yağ koymuş oldum. Bu boydaki borcam bir tepsiye. Şimdi yağını döküyorum arkadaşlar. Yağını verirken arkadaşlar tabii ki şu üzerindeki köpüklerini dökmüyoruz. Çünkü bunlar kızardığı zaman üzerinde hoş olmayan görüntüler çıkıyor ortaya. Onun için şöyle bu köpüklerini alıyorum. Şimdi yağını veriyorum. Bismillah. Her tarafına gelecek şekilde. Ben tereyağından başka yağ kullanmam arkadaşlar. Baklavaya, kadayıfa genelde tereyağı kullanırım. Çünkü tereyağıyla daha güzel oluyor. Evet sevgili takipçilerim, yağını da döktükten sonra önceden ısıttığım yüz elli derece sıcaklıktaki fırına gönderiyorum baklavamı. Sevgili takipçilerim, baklava, baklavamı fırından aldım. Gördüğünüz gibi bu şekilde kızarttım. Arkadaşlar ben bu baklavayı bugün şerbetlemeyeceğim. Bunu Ramazan için yaptım. Dondurucuya koyacağım. Yalnız şerbet için size ölçü verecek olursam üç su bardağı şeker, üç su bardağı da su. Şekerinin kıvamını siz bilirsiniz.
O şekilde şekerini kestirip dökebilirsiniz. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü videomda bu kadar. Başka bir videoda sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.